Evet arkadaşlar, mevsimlerle ilgili sorularımıza başlıyoruz. Şekilde gördüğümüz, önce görsellere bakıyorum. Burası kış, burası ilkbahar, burası yaprakların dökülmesinden sonbahar ve burasının da yaz olduğunu şekilden anlıyorum. Önce şekil bana bir şeyler verebilmeli. Buna göre bir yerde hangi numarayla gösterilen mevsimde, mevsimleri gördüm, öğle vakti gölge boyu en küçüktür. Bakın ne yapmış? Şekille birlikte sormuş. Yaz mevsiminde gölgemiz en küçüktür. Cevap Adana. Ülkemizde bu farklı iklim türlerinin görülmesi, şekilde görüyorum. Akdeniz iklimi, Karadeniz, karasal iklim. Farklı iklim türlerinin görülmesi verilenlerden hangisini sağlar? Olumluyu soruyor. Bakın üç, üçünde de var. Yüksek ihtimalle üç doğru. Kontrol edelim. Farklı ticari faaliyetlerin gerçekleştirilmesini, üç doğru. Farklı turizm etkinliklerinin yapılmasını, deniz, kara turizmi, kış turizmi, tarımda farklı çeşitli ürünlerin elde edilmesini, iklimlere baktığımızda farklı farklı iklimlere göre e, ürünler elde ediliyor. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Yeni sorumuza geçiyoruz. Evet. Kuzey yarımkürede. Şimdi bu şekli gördüğümde öncelikle ne yazmam lazım? Burası yirmi bir Aralık. Doğru mu? Burası yirmi bir Mart. Burası yirmi bir Haziran. Doğru mu arkadaşlar? Haziran. Peki burası ne? Burası da yirmi üç Eylül. Bildiğim şunlar var. yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül ekinoks tarihleri. Ekinoks. Ne demekti ekinoks? Gece gündüz sürelerinin eşit olduğu, güneş açılarının dik geldiği, tüm dünyada gece gündüz süresinin eşit olduğu ekinoks tarihleri. yirmi bir Haziran nedir? Bizim yaşadığımız kuzey yarımkürede yaz mevsiminin yaşanması, yirmi bir Aralık ise güney yarımkürede yaz mevsiminin yaşanması. Kendi yarımküremize göre yorumlar yaparak güney yarımküreyi de tam tersi olarak işaretleyebiliriz. Tekrar sorumu okuyorum. Öncelikle şekle baktım. Şekli görünce aklıma gelen bilgileri not aldım. Mutlaka kalem kullanıyorum. Daha sonra sorumu okuyorum. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede bir, şurası bir ve iki zamanlarında, bir ve iki zamanlarında, zaman aralığında yaşanan mevsimler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada ne biliyorum ben? Haziran'da e, kendi ülkemizde, yani kuzey yarımkürede yaz yaşanır. O zaman burası gitti mi?
Bakın bir tane doğru bilgi sorumuzu net bir şekilde bilmemizi sağladı. Cevap Adana. Kontrol ediyorum gene de. Bizde yaz varsa güneyde kış vardır. İkiye baktığımda bizde Eylül'den sonra sonbahar varsa güneyde ne vardır? Tam tersi ilkbahar vardır. Cevap Adana. Yeni sorumuza geçiyoruz. Evet. Dünyanın güneşe göre konumu, şekli gördüğümde önce şekle göre ne düşüneceğim? Ekvator ve gelen açılar dik. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bu nedir? Hangi tarihlerdir? Ekinoks tarihleridir. Ekinoks tarihleri neydi? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de açılar ekvatora dik geldiği için gece gündüz süreleri eşittir. Buna göre hangisi söylenemez? Güneş ışınları ekvatora dik olarak gelmektedir. Net bir şekilde görüyorum. Dünya üzerinde tüm enlemlerde on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır. Ekinoks bu demek. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlar. Bunu bu şekilden göremem, bu tarihlerden bilemem. Hangisi olduğunu bilmiyorum. yirmi bir Mart veya yirmi üç Eylül olabilir. Doğru. O zaman cevabımız Ceyhan. Yeni sorumuza geçiyoruz. Hangileri doğrudur? Şekilde ne verilmiş? üç tane K, L ve M şehirlerinin sıcaklıkları verilmiş. Hemen buradan kendi yaşadığım ülkedeki sıcaklıklara göre bakıyorum. Bu bize biraz daha yakın bakın. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklık yükselmiş. Diğer aylarda düşük. L'de ise Ocak, Şubat, Mart'ta, Nisan'da hatta bir parça daha yüksek. Bizim tam tersimiz hemen hemen. Şöyle baktığımızda. Bu ekvatora biraz daha yakın olabilir. M'ye baktığımızda ise Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklık yüksek. on beş derecenin üstüne bakalım. Diğerlerinde düşük. Ama şöyle on iki on üç dereceye aldığımızda burası gene aşağı yukarı bizimkine benziyor. Şekle baktım. Şekilden bazı şeyleri göz önüne aldım. Sonra soruyu okuyorum. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? yirmi üç Eylül tarihinde K L M şehirlerinde gece gündüz süresi eşittir. Bakın üç soruda peş peşe ekinoks geldi. Ne demek ekinoks? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınlarının ekvatora dik gelmesi sonucu gece gündüz sürelerinin eşit olması. O zaman üç doğru mutlaka olacak. yirmi bir Haziran tarihinde K ve M, K ve M bakın bizimkine benziyor. Yani yirmi bir Haziran'da bizde yaz varsa bunlarda da ne vardır? Yaz mevsimi vardır. O zaman iki de doğru olacak. iki olmayanları eliyorum.
K şehri kuzey yarımkürede, L ve M şehri güney yarımkürede bulunmaktadır. Öyle olsaydı sıcaklık değerleri yakın olurdu. Bakın tam tersi. Buradan K şehrini kuzey yarımkürede olduğunu, L şehrinin güney yarımkürede olduğunu, M şehrinin ise kuzey yarımkürede olduğunu yaz sıcaklarının kendi ülkemdeki sıcaklıklara benzerlik ya da zıtlıklarına bakarak buradan çıkarıyorum. Evet, o zaman bir de yanlış. Cevabımız Ceyhan. Kuzey yarımkürede hemen bu şekli gördüğümde ne yazacağım? Burası yirmi bir Aralık, burası yirmi bir Haziran, burası yirmi bir Mart ve burası yirmi bir Eylül. Ekinoks tarihleri bunlar. Doğru mu arkadaşlar? Eylül'ün E'si ekinoks. Buna göre gece, kuzey yarımkürede gündüzlerin uzayıp gecelerin kısalması dünyanın hangi seçenekte verilmiştir? Gündüzler bizde ne zaman uzar arkadaşlar? Mesela K'da, yani Mart ayından Haziran'a doğru gidildikçe gündüzlerin uzadığını net bir şekilde görüyoruz. Doğru mu? Daha sonra Aralık ayından Mart'a doğru da ne yapar? Az da olsa uzamaya başlar. Burada kısaydı. En kısa gündüz burada. Türkiye için söylüyorum. En kısa gündüz burada on ikiye kadar, en uzun gündüze kadar. O zaman K ve L noktalarında veya tarihlerinde gece gündüz süresi uzar. Yeni sorumuza geçiyoruz. Emily'nin yaşadığı şehir dünya modelinde hangisi olabilir? Emily ne diyor? Bir kere Emily Türkiye'de yaşamıyor. Dikkat edelim, isimden bunu görmüş olduk. Bizim buralarda Temmuz ayı soğuk, kar yağışlı. Türkiye'de olmadığına, kuzey yarımkürede olmadığına göre buradan güney yarımkürede olduğunu çıkarabilir miyiz? Evet. Soğuk dediğine göre ekvatorda olamaz. Kuzeyde olanları da çizdiğim zaman geriye K, yani Adana. Yeni sorumuza geçiyoruz. Buna göre verilenlerden hangisi yukarıdaki bilgiyi, normalde doğru olabilir ama bana yukarıdaki bilgiyi desteklemesini söylüyor. Destekler, olumluyu soruyor. Güneş ışınlarının yeryüzüne geliş açısı önemli. O bölgenin ısınma miktarını belirler. Güneşin yakınlığı ya da uzaklığı değil, güneşin geliş açısı ısınma miktarını belirler. Aynı miktar enerji güneş ışınlarının dik olarak geldiği bölge daha fazla ısınırken eğik olarak geldiği bölge ise az ısınır. Bir önceki cümleyi destekliyor. Çünkü aynı enerji güneş ışınlarının dik olarak geldiği bölgede daha dar bir alanı ısıtırken eğik açıyla geldiği bölgede daha geniş. yüz kalorilik bir enerjim var. bir metreye verirsem mi çok ısınır? yüz kalorilik enerjiyi beş metreye verirsem mi çok ısınır? Buna göre destekleyeceğiz. Evet.
yirmi üç Eylül tarihinde Yengeç dönengesi üzerinde tüm noktalarda güneşin aynı anda doğup aynı anda batması. Buradan bunu anlayamıyoruz. yirmi bir Mart tarihinde kuzey ve güney yarımkürede gece gündüz sürelerinin eşit olması doğru bir cümle ama yukarıdaki bilgiyi desteklemiyor. yirmi bir Haziran'da, yani bizde yaz yaşandığı dönemde kuzeyde yaz mevsiminin, güneyde ise kış mevsiminin yaşanması güneş ışınlarının kuzeye daha dik gelmesinden kaynaklanır. Cevabımız bu. yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımkürede iki farklı mevsimin yaşanması doğru bilgi olabilir ama yukarıdaki bilgiyi desteklemez. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Öncelikle sorumu okudum. Şekil yok bakın. Şekil olsa önce şekle bakacağım. Soruyu okudum. Daha sonra kısa noktaların altını çizdim. Hepsini çizersem bir anlam ifade etmez. Gerekli noktaların altını çizdim. Kendime göre yorum yaptım. Ve diyor ki hangi bilgi burayı destekler? Bazıları doğru olabilir ama benden istediği yukarıdaki bilgiyi destekleyen örnek. O yüzden cevabım Ceyhan oldu. Verilen olaylardan hangileri hava olayıdır? Çok kolay. Hava ile ilgili rüzgar bir hava olayıdır, kar bir hava olayıdır, yağmur bir hava olayıdır, sis bir hava olayıdır. Hepsini birden veren Denizli. Evet, yeni sorumuz. İfadelerinden hangileri doğrudur? Hava olayları ile ilgili, az önce örneklerini verdiğimiz hava olaylarıyla ilgili bir bölgede meydana gelen basınç değişimleri etkilidir. Rüzgarın oluşumunda etkili, yağmurun oluşumunda etkili. O zaman dört doğru, dört olmayan gitti. Önceki videolarımızda bir tane bakıp iki tane eleyebiliyorduk. Kolay sorularda bir doğru, iki ya da üç eleme olabilir. Ama düşünmem gereken, birçok yorum yapmam gereken sorularda bir doğru, bir tane ancak eleyebilir. Devam ediyorum. üç. Meteorologların yaptıkları farklı gözlemler neticesinde önceden tahmin edilebilir. üç de doğru, üç olmayan da gitti. Bu olayların gerçekleşmesinde havadaki su buharının etkisi yok mu? Tabii ki vardır. O zaman iki yanlış, iki olanları götürüp direkt cevabımı Ceyhan olarak veriyorum. Yeni sorumuz. Öğretmenin yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıda verilen ifadelerin hangisi getirilmelidir? Öğretmen bir bilgi veriyor ve bunu soruyor. Hava sıcaklığının artması ile Hava taneciklerinin hareketi artar. Havadaki moleküller ne yaptı? Sıcaklık arttıysa ne yaptı arkadaşlar? Kinetik enerjisi arttı. Yani hareketi artmış oldu. Bu durumda tanecikler birbirinden ne yapar? Uzaklaşır. Havadaki moleküllerin birbirine teması sonucu oluşan iki et, bu etkiye eğer moleküller birbirinden uzaktaysa mı daha fazla basınç yapar, yoksa yakındaysa mı daha fazla basınç yapar? O yüzden sıcaklık arttığında basınç düşer. Birbiriyle ters orantılı. Yüksek sıcaklıkta alçak basınç, düşük sıcaklıkta yüksek basınç. Yeni soruma geçiyorum. Yukarıdaki olay, önce şekil varsa şekli inceliyorum. Burada ağaçlar ne yapmış? Bir tarafa doğru eğilmiş. Bu tarafa doğru gelen bir ne var arkadaşlar? Rüzgar var. Bir hava olayı. Bu görseli inceleyen öğrenci bu olayın gerçekleşmesiyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisini söylemesi doğru olmaz? Olumsuzu soruyor. Çok yüksek hızlara ulaşabilenleri yaşamı olumsuz etkiler. Çok yüksek hızlı rüzgarlar var. Doğru. Şiddetlerine göre fırtına, kasırga, tayfun, hortum gibi isimler alır. Doğru. Havadaki basınç farkından dolayı oluşur. Az önceki örneğimizde verdiğimiz gibi sıcaklık farkından basınç farkı oluşur. Basınç farkından rüzgar oluşur. Yönü alçak alandan yüksek basınç alanına doğrudur. Yanlış. Yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Yani basıncı fazla olandan az olana doğru rüzgar olur arkadaşlar. Yeni soruma geçiyorum. Evet, şekle baktım. Soğuk ilkbahar ve sonbahar gecelerinde havadaki su buharı yeryüzündeki toprak ve bitkiler, toprak ve bitkiler üzerine kristaller oluşturur. Önceki sorularımızda ne diyordu mesela yanlış olan bir şıkta? Havadaki su buharı etki etmez. Bakın soruları irdeleyerek çözebilirsek konuyu hem tekrar etmiş oluruz hem can alıcı noktalarını almış oluruz. Demek ki havadaki su buharı, nem mutlaka hava olaylarında ve mevsimde mutlaka etkili. Kristaller oluşur. Gece soğukla karşılaştığı zaman toprak ve bitkiler üzerine kristaller oluşturur. Bu olayın aynı bölgede sık sık gerçekleşmesi bitkilerin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Bu olay yağmur mudur? Hayır. Bu olay kar mıdır? Hayır. Dolu mudur? Hayır. Kırağıdır arkadaşlar. Ne demek kırağı? Havadaki su buharının toprak ve bitkiler üzerinde oluşturması. Bakın şekilden net bir şekilde görebiliyoruz.
Yeni sorumuza geçiyoruz. Hava durumunun bu bölgelerde farklı olması. Şekillere baktım. Burada ne var? Rüzgar. Sanki tayfun gibi bir şey değil mi? Yüksek hızlı bir rüzgar. Burada ne var? Güneşli bir gün var arkadaşlar. Güneşli. Burada ne var? Sanki sis var. Uzağı göremiyorum. Farklı bölgeler var. Azra farklı bölgelerin fotoğraflarını farklı günlerde çektiği aşağıdaki gibi bu bölgeleri. Bir kere burada farklı olanlara bakalım. İncelemiş. Hava durumunun bu bölgelerde farklı olmasının nedeni hangi faktörlere bağlıdır? Hava basıncının farklı olması rüzgarı oluşturur mu? Evet. üç mutlaka olacak. Bir tane baktım, iki tane eledim. Kolay soru. Havadaki nemin farklı olması, nem farklı olursa sis oluşur mu? Evet, doğru. Hava sıcaklığının farklı olması, sıcaklıktan basınç, sis ve güneşli gün oluşur. Bu da doğru. Kolay bir soru Denizli. Yukarıdaki bilgiler ile ilgili aşağıda verilen değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu, gelişimini ve değişimini inceleyen bilim klimatoloji. Hava olaylarını klimatoloji mi inceliyor? Hayır. Hava olaylarını meteoroloji inceliyor. O zaman üç yanlış. üç olanları ne yapıyorum? Götürüyorum. Bakın kolay soru. Bir tane baktım, iki tane eledim. Bir bölgede uzun süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı ve yağış şekli. Burada neye bakacağım? Uzun süre. Bu olayların ortalamasına iklim denir. otuz kırk yıl kadar uzun süre. Çok doğru, iki mutlaka olacak. Sorumuz bitti. Teyit etmek için biri de okuyabilirim. Meteorologlar hava olaylarını canlılar ve dünya açısından doğuracağı sonuçları da araştırır. Bu da doğru. Yukarıda verilen cümleleri iklim veya hava olaylarına ait olma durumuna göre gruplandırdığımızda hangi seçenek doğru olur? Marmara bölgesi yarın çok bulutlu. Yarın. Yarını söylediğine göre bu nedir? O zaman hava olayı. dört hava olayı olacak. Bir tane baktım, iki tane eledim. üç. Akdeniz bölgesinde genellikle uzun süre kışlar ılıman geçer. O zaman bu nedir? İklim. O zaman üç ne olacak arkadaşlar? İklim kısmında olacak. Sorunun yarısını okuyarak cevabı buldum. Eğer bu ikisini tam bilmiyorsam diğer ikisiyleki bilgilerime göre de soruyu net çözebilirim. Kalem kullanırsam, tersten gidersem, eleyerek gidersem soruyu daha net bulmuş olurum.